Ve sırada yurttan derlediğimiz haberler var. Türkiye turuna gidiyoruz.
Fas'tan Türkiye'ye sistemli şekilde uyuşturucu kaçakçılığı yapan uluslararası çete hesabına kuryelik yapan yabancı uyruklu 3 kadınla çete lideri ve oğlu da dahil 14 şüpheli yakalandı. Sivaslı bıçak ustası binlerce boynuzun arasından özenle seçip koleksiyonuna katıp manda boynuzundan yaptığı bıçak setini Şanlıurfa'ya ataması yapılan Sivas Valisi Salih Ayhan'a hediye etti. Tekirdağ şehir merkezinde kanalizasyonlardan çıkan sürüler halindeki hamam böcekleri sokakları istila etti. Hamam böcekleri gündüz ölü taklidi yapıyorlar, gece ise çevredeki evlere dadanıyorlar. Balıkesir'in Erdek ilçesine bağlı Şahinburgaz kıyılarında dalgıçlar tarafından yakalanan pavurya türü yengeçler Bandırma balık halinde kilosu 80 liradan satışa sunuldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Engelliler Haftası nedeniyle düzenlenen etkinlikte engelli öğrenciler sergiledikleri performansla engel tanımadı. 323 metre uzunluğunda 5260 yolcu kapasiteli Costa Venezia isimli dev gemi 1453 yolcuyla yeniden Muğla'nın Bodrum ilçesine geldi. Büyüklüğüyle dikkat çeken gemiye bakan bir daha baktı. Çanakkale'nin Çan ilçesinde koyun kırımı için kimse kalmayınca Balıkesir'den gelen ekip koyun başına 20 liraya koyun kırkıyor. Kişi başı 100 koyun kırkan bir kişi günde 2000 lira kazanıyor. Orman Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Yeşil Vatan Tırı Mersin'in Erdemli ilçesinde çocukların ayağına ormanı getirdi.
Bursa'da yan bakma meselesi yüzünden çıkan kavgaya tarafların arkadaşları da dahil olunca ortalık savaş alanına döndü. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi.